Arkadaşlar öncelikle herkese selamun aleyküm. Bugün İbo'nun tavuk çiftliği için sizden gelenler videosu çekiyorum. Şöyle hem de kümesimin son halini göstereyim dedim. Yeni salman kümesine ışık taktım. Bir de böyle dibine toprak koydum bayağı. Şöyle tam 5-6 santim var. Güzel oldu. Yem de mısır da attım şöyle içine. Şöyle. Gerçekten güzel oldu. Bak. Şu sarısında biraz paça var da siyahını koyamadım içeri. Bunlar dövüyordu onları. Şerefsizler. Bir daha dövecek misiniz lan? Arkadaşlar gerçekten güzel oldu. Şöyle toprak. Bak kızım içeri girsene ya. Şöyle dış görünüşünü de çekeyim. Şöyle. Gerçekten güzel oldu kümesimiz. Bu arada size bir de tavuk hastalıklarından bahsedeceğim. Şöyle şu gördüğünüz, aslında göremiyorsunuz çünkü karanlık ortam, kapıyı da kapattım. Arkadaşlar tavuklar tüylerini yiyor veyahut da döküyorsa bunların iki sebebi var. Bir, hayvan proteinsizlikten döker. Bir de hayvan mesela ilkbahar, sonbahar ve kış aylarında dökebilir. Çünkü o zaman tünüyor diyoruz biz buralarda. Hayvan yaşlanıyor biraz. Kendini güzelleştirmek için tüyünü yeniliyor. O ara yumurtlamıyor. Ama ondan sonra yumurtluyor. Çünkü güzelleşiyor, bir yeniliyor kendini. Tekrar sağlıklı bir şekilde yumurtlamaya devam ediyor. Kümesimiz gerçekten iyi oldu. Şöyle ampulü tam böyle yerleştirmedim. Şöyle yandaki kümesimize gösterecek olursak. Şöyle işte bu tavuğun tüylerini döktü arkadaşlar. Ya D vitaminsizliğinden ya da ama benimki böyle sonbahar kış aylarında olduğu için bunun bir sebebi var. O da yaşlanıyor. Tüylerini yenilemek istiyor. O yüzden arkadaşlar sizinkisi yaz aylarında olursa onda protein eksikliği olur. D vitamini eksikliği olur. Onun için onlara mesela ne vermeniz gerekir?
Böyle protein satıyorlar veteriner hekimlere. Onlardan alabilirsiniz. Ondan sonra ama ben onları alamam diyorsanız onlara güzelce mesela doğal yiyecekler vermelisiniz. Domates verin, yeşillik verin, marul falan filan. Onun gibi benzeri şeyleri verin. Gerçekten faydasını göreceksiniz. Şöyle paçasını da gösterecek olursak, ama gerçi çıkmak istiyorlar. Şu ışık taktığım buraya iyi oldu. Bakın arkadaşlar, biraz kirli <laughs> kirli sakallar olur ya, yine onun gibi. Ama gerçekten toprak güzel oldu. Bir de bizim ineklerimiz var. Onlar için biz böyle ot çekiyoruz bahçelerden. Babam biçiyor, biz getiriyoruz eve kurutup. Arkadaşlar bu otu kuruturken onun tohumları böyle dökülüyor. O tohumlardan da ben aldım. Böyle bunu içine attım. Gerçekten iyi oldu. Şöyle karıştırayım bir de. Toprağında bu arada yumuşak toprak, öyle sert değil. Belki bahçelerden toprak da söküp dikebilirim buraya. Gerçekten iyi oldu. Şöyle. Burası gurk tavuğum için de iyi olabilir. Mesela şuradaki kümesimizde tavuğumuz gurk olduğunda yatırıp burada civcivleriyle gezebilir. Gerçekten güzel oldu. Arkadaşlar siz de lütfen 2-3 dakikanızı ayırıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoma da like atarsanız. Gerçekten arkadaşlar böyle dışarıdan gelenler oluyor ama videoyu izliyorlar, bilgileniyorlar ama abone olmuyorlar. Lütfen arkadaşlar videoyu izleyip hoşunuza gidiyorsa abone olun lütfen. Şöyle çekeyim. İbo'nun tavuk çiftliği de gerçekten iyi. Ben onun videolarını da izliyorum. Gerçekten iyi oldu bu. Şöyle toprağı da iyi. Şöyle ben bir kalkayım. Gerçekten arkadaşlar tavuğunuz tüylerini yiyor veyahut da döküyorsa buna o karşılık gelebilir. Şöyle ben kümesin kapısını da açayım da içerisi aydınlık olsun. Ha. İyi oldu, beyaz tavuğum da korktu gitti. Işığı taktığım da iyi oldu yani. Şöyle geçen de bir tavuk nasıl yumurtlatılır diye video çekmiştim. Arkadaşlar işe yaradı. Gerçekten bakın şöyle 2 tane yumurtam var.
Zaten benim bir tavuğum yumurtluyordu. Hatırlarsanız veyahut da kanalımdan bakarsanız 2 gün geçti onu yapalı. 2 gündür de video atmadım ama özür dilerim. Şöyle 2 tane yumurta aldık. 2 günde iyi. O tavuğum gerçekten iyi arkadaşlar. Şöyle kümesimizin polluğuna da şöyle talaş koyduk. İyi oldu bu talaşta. Ezan da okunuyor aziz Allah diyelim. Gerçekten güzel oldu. Arkadaşlar gerçekten benim zaten tavuklarımın kaldığı yer kapalı bir ortam. Şöyle bakarsak şöyle 1, 2, 3, 4, 8 metrekare falan gibi bir şey. Kare şeklinde, yok dikdörtgen. Şu taraf şöyle 6 metre olsa şöyle uzunluk. Genişliği de gerçekten 8 metre var. Gerçekten güzel. Şöyle 1, 2, 3, 4, 4 metrede kümesim var. 15 hayvan için gerçekten de ideal. Arkadaşlar buraya da kapı takayınca da bir video çekeceğim. Onun adı da tavuğun ayağında nasır hastalıklarını söyleyeceğim sizlere. Gerçekten bu da kötü bir hastalık. Size güzel güzel bilgiler vermeye çalışıyorum. Kümesim de bayağı iyi oldu gerçekten. Altına muşamba sermiştim. Kümes nasıl yapılır videomu izlediyseniz biliyorsunuzdur. İzlemediyseniz de lütfen izleyin. Gerçekten iyi oldu kümesim. Siz de beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup aboneyseniz de videoma like atıp atmayı unutmayın. Şöyle gerçekten güzel oldu. Siz de bunlar gibi kümes yapabilirsiniz. Yapmak isterseniz de YouTube kanalımda bunun videosu var. Gerçekten iyi oldu. Şöyle arkadaşlar, bir de fazladan telim vardı. Telimi de belki üstüne koyabilirim. Şöyle. Üstüne de çekebilirim belki kümesi. Şu takılmış şuraya. Heh. Şöyle telim artmıştı biliyorsunuz. Tam da üstüne göre. Aslında ileri vakitlerde yaza doğru gelirsek o üstüne kapatmayı düşünüyorum.
Havalar da bu ara soğudu ama gerçekten anlattığım böyle yaz kış tavuk nasıl yumurtlatılır videosunu izlemediyseniz izleyin. Gerçekten zaten bir tavuğum tünemişti. Tüyünü döktü. Bir tavuğum var. Bir de 4 ördeğim var da bir erkek zaten. Üçü de daha 5 aylık. Bir de kış aylarında çünkü ondan yumurtlamıyor. Annesi de yaşlandı zaten. Beyaz tavuğum da türedi. Öbürküler de küçük daha, ferik daha. Onun için yumurtlamıyorlar arkadaşlar. Ama sarı tavuğum genç olduğu için yumurtluyor. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videonun da sonuna doğru geliyoruz. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açıp videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum buradan. İnşallah kanalıma abone olursunuz. Biraz da dilim sürüşüyor arkadaşlar. Gerçekten ben bu işlerde biraz acemiyim de. Herkese iyi günler arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Herkese iyi günler.